Video başlamadan önce bir sonraki videoda size bir soru cevap videosu çekmek istiyorum birlikte yemek yerken. O yüzden aşağı benimle ilgili ne merak ediyorsanız bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağım bir sonraki videoda. Öptüm. Sushi won't let me be, you let me be me. Ayıcıklı bornozum ve saçlarım hakkında ne düşünüyorsun? Bugün böyle e, biraz Casey Neistat'tan ilham aldım ve Polina'dan tabii ki. Metro markete gideceğiz. O kadar heyecanlıyım ki ben zaten marketi çok seviyorum. Metroyu ekstra seviyorum. Saçım The Weeknd'in eski saçı gibi. Bu ses. Nemlendiricimi sürüyorum şimdi. Size hızlıca. Güneş kremi olarak La Roche-Posay sürüyorum. Bu Simple'ın serumu. İnanılmaz bir şey gerçekten. Belki birazdan göz altlarımı falan da kapatırım, bilmiyorum.
Merhabalar.
Durmuş yok muydu?
Videonun başından beri uğraştığım listeyi evde unuttum. Şimdi Hazar benim için dönüyor. Hazar burada alkış yana.
Dönüş olmayan yerden döndü senin için.
Benim için.
İnşallah ceza yemeyiz.
Sırf videonun listesi için yapıyor bunu. Hazar'a teşekkür <laughs> Teşekkür edip geliyorum hemen.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aldım. <laughs> Oh, çok rahatladım. Metro markete gidiyoruz.
Şey falan elle bak.
<laughs> Güzel mi?
Hı hı. Enteresan.
Hı. Al forklift. Size şimdi bir şey anlatacağım. Hazar'ın geçen gün Instagram'ında ehliyet kursunda forklift ehliyeti sorduğunu yakaladım. <laughs> Ne diyeceksin bu konuda?
Yorum yapmak istemiyorum.
<laughs>
Ne kadar kilosu? Tamam hadi.
Benim kadar.
Hadi bay bay.
Aşağı kalanım o zaman benim bir metre değil mi? Ay pardon. Benim zaten bir tek... Merhaba.
Metro reklamı gibi oldu. Tam metro şeyi gözüktü.
Evet evet. Şimdi muzu çıkartacağım, deneyeceğiz.
Çıkart balığı ben al. Ee,
Tamam.
Şimdi böyle bir muz aldık.
Hazır.
Kırmızı muz, baby kırmızı muz. Ben bunu uzaktan çok olmuş muz sandım ama farklı bir muzmuş. Al büyüğüm sen. Böyle. Bakalım nasıl tadına bakalım hep beraber. Ben bayılırım böyle şey.
Ekvador.
Benimkini açar mısın? Fre- daha fresh kokuyor.
Buradan basıyorsun.
He.
Böyle açıyorsun.
Doğru zıt taraftan bak. <laughs> Düşseydin. Hem seninki? Kremamsı gibi ama dilimi çok garip yaptı. Senin dilini de garip yaptı mı?
Gözüm kapalı olsa hiç anlamam bile farkı.
Benim dilimi çok kötü buruşturuyor. Oha, sen adaptasyona uğramışsın o muzu yiyebilmek.
<laughs> Maymunum.
<laughs>
Hiç güzel değil, keşke almasaydık
Ama yemeden bilemezdik.
ama.
Kıtır kıtır.
Acı dibi de.
Ben yemeyeceğim ben. Makinesini sabitlemek için araba kumbarası. Çok mantıklı. Şimdi Hazar evet, eşyalarını almaya geldi ve marketten aldıklarımızı bırakmaya gitti. Çünkü önce arabayı yıkatmaya gideceğiz zaten gördünüz. Sonra da bir şeyler yiyeceğiz hafif. Sonra pilates dersine gideceğiz. O kadar heyecanlıyım ki. Yazıldığımız spor salonunda varmış zaten bu grup dersleri ve ben ilk kez böyle grup dersinde e, pilates, yoga tarzı bir şey yapacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Çok çok heyecanlıyım ve siz de benimle geliyorsunuz tabii ki yani. O yüzden Hazar gelsin, gideceğiz birlikte. Çok heyecanlıyım. Direkt pilatese gidiyoruz çünkü geç kaldık. Altı buçuktaydı. Hazar yemek yapmış bize. O yüzden <laughs> yemek Hazar'ın yaptığını yiyeceğiz. Arabayı yıkatmaya da yarın falan gidelim. Geldik şimdi. Benim <laughs> yemeğim nerede? Şimdi geldik. Bakın. Evet. Pilates'te crunch dersine girdik. Şimdi de üstüne pilatese girdik. Ne hissediyorsun?
Başım ağrıdı ya.
Yorgunluktan. Zordu. Şu an pilatesteyiz. <laughs> Kamerayı gelmezse de koyarım ama çok komik.
Kamera mı Pardon.
Benden önce gittin ama benden sonra gelme.
Gelmeyi unuttum. Ne dedi bana?
seksen dakika spor yaptık.
Ha. <laughs> Çok iyi değil mi?
Ne var?
iki yüz kalori yakmışsınız.
<laughs> Bir saat yirmi dakika spor yapmışız çünkü yanlış derse girdik ve ben pilatese girmek çok istediğim için pilatese de girdik.
Pilates güzel, ben beğendim.
Aa, çok mutlu oldum.
Zor ama biraz.
Çok keyifli bir ders. Çok sevdim gerçekten. Bundan sonra ya hep gelelim pilatese bence.
Gelmez o.
O zaman değiştireceğim.
Değiştir.
<gasps> Neler yaptın? Ha, ama kapattı getirdi. Açı ne ama? <laughs> Şimdi arabayı yıkatmaya gidiyoruz. Dünkü listede arabayı yıkatmak olduğu için bunu da içine dahil edeyim dedim bu videonun hepsine tıklatalım diye. O yüzden şimdi arabayı yıkatmaya gidiyoruz Hazar'la birlikte. Dün yıkatamamıştık derse yetişmek için. Sana çok ilginç bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Gözümde gözlük varken insanlarla konuşurken ve bir şey yaparken falan, mesela video çekerken falan çok az utanıyorum. Hiç utanmıyorum neredeyse.
E gözükmüyorsun gözlük varken.
Gözlük yokken utanmıyorum. <laughs> Niye gözükmüyorum mu sanıyorum acaba gerçekten? Soğuk mu diyorsun? O zaman ice latte. Şimdi biz kahve falan içtik, arabayı almaya gidiyoruz. Yıkandı. Mis gibi olmuş bunlar.
Olmuştur.
Arabaya hep kuşlar sıçıyor. Geçen gün kaçla gidiyorduk hatırlamıyorum. Ama bildiğiniz yani otoban mıydı orası? Ne denir oraya? Otobandaydık. Ve arabanın üstünde biz o hızla giderken patır patır kuş sıçtı. İnanabiliyor musunuz?
Merhabalar canlarım. Bu videoyu aslında ben geçen hafta çektim. Ama e, şu anda paylaşıyorum çünkü bir türlü editleyememiştim. Ben birazcık yoğun bir dönemden geçiyorum. Üniversite sınavına girdim biliyorsunuz. O konuyla ilgili yeni bir video çekeceğim zaten sırf oturup konuştuğumuz birlikte. Eğer sorularınız varsa aşağı bırakabilirsiniz. Genel olarak benimle ilgili sorularınız varsa da aşağı bırakabilirsiniz. Birlikte yemek yerken falan cevaplamak istiyorum. Aklınızda ne varsa bana sorabilirsiniz. O yüzden e, söyleyeyim dedim bu videonun sonunda bir soru cevap çekmek istiyorum sizlere. Ayrıca bir şeyler de anlatmak istiyorum gerçekten. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben YouTube'u özledim, video çekmeyi özledim. Zaten çekmiştim ama dediğim gibi editleyememiştim. O yüzden umarım beğenmişsinizdir. Lütfen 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 yorum yapmayı unutmayın. Zaten şu anda yani benim için çok çok değerli. Çünkü birazcık YouTube'la ilgili motivasyona ihtiyacım olan bir dönemdi. Ama geri geldim. Çok sevdiğim için yani her türlü tabii ki de paylaşacağım video. Yani ben bu işe bayılıyorum. O yüzden umarım siz de beğenmişsinizdir. Sevdiğim yansımıştır size. Hepinizi kocaman öpüyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın dediğim gibi tekrardan. Bir sonraki videoda görüşürüz. Mua.